Arkadaşlar merhaba. Finale programı ile ilgili bugün sorularımız olacak. Sorularımızdan bir tanesi şu. Finale programının ilk açılışta setup'ını önceden biz kaydedebilir miyiz? Yani normal şartlarda biz ne yapıyoruz? Böyle bu şekilde ileri diyoruz. Şimdi bir tane nota ekliyorum. Bakın. Sesi açalım biraz. Evet, mesela ilk açılışta ilk sesimiz nota eklerken otomatikman piyano olsun istiyoruz. Ama burada sesimiz piyano değil. Mesela ilk sesimiz piyano olsun. Ölçüler, her satır dört ölçü içersin. Ayrıca text yani yazı karakteri Ç'ye Ş'ye bastığımızda Türkçe karakter olsun ve yazı karakterinin font ayarları kalın, yazı karakteri Comics, Comic Sans M S, Türkçe ve on iki olsun. Okey diyelim. Seçmem gerekiyordu. Seçmediğim için şu an olmadı. Ama ben bunu ilk açılışta ilk açılışta hazır olarak önüme açılsın istiyorum. Bunun gibi başka neler yapabilirim?